Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızdan bir tanesini geziyor arkadaşlar. Bugün Pijamaskelilerin bir tane oyununu oynuyoruz. Hemen başlıyoruz. Şimdi burada 11. bölüm değil de bunu başlıyoruz herhalde. Tamam, başlayalım. Çok güzel görevler var. Yani Romeo. Yani Romeo pijamaskelilerin bir düşmanıdır. Buralara geçmeye hiç gerek yok. Bizim boyumuzu küçültüyor bu arada o. Aslında onları atıyor ya. Sarı yeşil mi? Ne? Ha bak, bu maddeleri atıyor ya. Onlar boyları küçültüyor. Sakın onlara değmeyin. Bu oyunun kontrolleri bayağı zor. Birazcık zorlanıyor. Ama tablette de bayağı kolaydı. Şu tabletimde daha kolaydı yani. Evet, şimdi nasıl yeniyoruz? İyi izleyin. Bakın. Örnek veriyorum, burada her şey burada mesela hedef noktamıza geliyorsa. Hedef noktamıza gelsin. Dur bakalım. Evet. Canını azaltamadık bu arada çok fazla. Yenmemiz gerektiğini söylüyor. Yenersek işler hemencik düzelecek. Bu oyunda bir tane hile de koyulmalı yani. Evet, fazla şeyler koyuyorlar. Oyunun önceden daha kolaydı bu arada. Mesela can şeyi toplamak daha kolay. Şimdi bakıyorum. Şimdi daha zor. Bu da Catboy, yani bu da kedi çocuğu adı. İngilizce adı Catboy. Evet, bir tane kaldı. Bunun çizgi filmi var. Dördüncü sezondan dördüncü sezonda çıktı ve yendik. Bu ikinci sezondan alınma. Yani birinci sezondan alınmıyor. İkinci sezona var bu. Mesela şimdi şöyle bir şey var. Bu bölümde yani geçersek kaç bölüm var mesela? Bu oyunu bu arada bedava indirebiliyorsunuz. 35 tane bölüm varmış. Onun linkini size şimdi paylaşamayacağım ama çok güzel bir oyun.
Evet, şimdi mesela yani oyun oynamak daha kolay gibi gözüküyor ama kontrollerine bakalım. Bakın mesela. Bunu İngilizce yapabiliyoruz. Mesela İngilizce versiyonuna bakalım. Racing Heroes. Şimdi bakın. Les the Valant Racing değil. İtalya'na Erol delle Curse diyor. Yani yarışan kahramanlar. Çince bunu okuyamıyoruz. Aa, bunu da bilmiyorum okunuşunu. Heroes le le e le kere. Bundan da aynı. Heroes de Kare. Yani Türkçe versiyonuna biraz yakın. Mesela şöyle. Ben bunu önceden oynadım. Videosunu çektim. Kanal kapatıldı maalesef. Vaji, Vaji, Vesic, Bohatero diyor herhalde. Burada anlayamadım. Ama İngilizce gibi okuyorum şu anda, bakın. Wrecking Heroes. Heroes. Bu da Türkçesi. Evet, yani bir sürü Türkçe yamalar var. Burada ikinci sezona ait bunlar. Her şey yani. Bu karargah ikinci sezondan. Bu ay karargah ikinci sezondan. Müzik de ikinci sezondan. Evet. Arkadaşlar. Bu da PJ Robot şeye yani oyuna yeni eklenmedi. Eskiden değil de bu oyun Pijamaskeliler çizgi filminin ikinci sezonundan sonra geldi. Sonra bu karargah ikinci sezondan sonra böyle ilerledi. Üçüncü sezon aralarında filan işte. İkinci sezonla üçüncü sezon arasında. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.